Hitap ettiğim, beni beğenerek dinleyen, izleyen dostlarımın YouTube videolarımı izledikten sonra beğeni yapmayı unuttuklarını hissediyorum. İnsan gazla çalışır, enerji gazıyla çalışır. Ben kendimi şarj ediyorum ancak dostlarımın vermiş olduğu enerjiyle enerji akımımı tamamlamış oluyorum. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra YouTube kanalıma izlediği halde abone olmayan, abone olduğu halde izlerken beğeni yapmayan dostlarım varsa bu küçük ricamı dile getirerek Şuayb Uzun Bey'e, kendisini hiç tanımıyorum, sosyal medyada takipçim, YouTube videolarımın hemen hemen tamamına yorumlarda bulunuyor. Hem takipçi hem de destekçi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Hani denilir ya bazı insanların varlığı yeter diye. Evet, benim yüzünü uzun zaman görmediğim, muhabbetimin olmadığı dostlarım, bazen sadece telefonla bana destek veren dostlarım, hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra tabii ki de videoların içeriklerini danışanlardan, yakın çevremdeki dostlarımdan, tabii ki de gerçek olduğu için hayatın içinden alarak hazırlıyorum. Yorumlarda bulunan dostlarımız oluyor, sevenlerimiz oluyor, sevmeyenlerimiz oluyor. Tabii ki de bu noktada yapacak bir şey yok. Şu var, her insanın her konu hakkında konuşmaya, fikir beyan etmeye hakkı vardır. Onun için kim ne ölçüde anlıyorsa o ölçüde fikrini beyan ediyor. Tabii ki de biz kendi bildiğimizi, gözlemlediğimizi, gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz. Bu videoda bahsetmek istediğim konu ne? Aldatı, aldatıldığı halde boşanamayan kadınlar. Bir iki videomda evlilik alt sınıf insan işidir başlıklı ve boşanamayan aldatıyor başlıklı konu içerikleri hazırlamıştım. Tabii ki tepkiler de geliyor doğal olarak. Güncel hayatta da sohbet ettiğimizde de ya evlilik alt sınıf insan işi diyorsun, nikahsız yaşam gibi yorumlarda bulunuyorsun ama bunların hepsi kadının haklarını savunmak için diyen dostlar var. Tabii ki de kadının haklarını savunmak için resmi nikah var diyoruz. Ancak kadınlar nedense resmi nikahın kendilerine vermiş olduğu hakları kullanamıyorlar. Bunun doğrultusunda zaten yorumlar açığa çıkıyor.
Evet, umumi ev düşünelim. elli tane umumi kadın olduğunu düşünelim. Bir erkek geliyor, müşteri ve o elli kadının arasından bir tanesini seçiyor kendi nefsi amacı için. Ve o seçilen kadın diğer kırk dokuz tane kadının yanında gurur yaşıyor. Bu adam sizin aranızdan beni seçti gururu yaşıyor. Aslında adamın nefsi güdülerine hizmet verecek, kendisine verilen bir aferin, kendi duygu küplerini doyuracak hiçbir şey yokken diğer kırk dokuz kadının yanında bu adam beni seçti gururu yaşayarak kendisini zirvede olarak görüyor. Kendisini o yolla duygu küplerini, kendisinin o yolla duygu küplerini doyuruyor. Gelelim çift olan, resmi nikah adı altında evlilik yaşayanlar, haricinde birliktelik yaşayanlar aldatıldığında neden boşanmıyorlar? Boşanmayan kadın öncelikli olarak o gurur zedelenmesini yaşıyor, değersizlik hissi yaşıyor ama bir taraftan da hayır, ona onu kaptırmayacağım. Hırs adı altında bir şekilde duygusal mücadelelerde bulunuyor. Ama baktığın zaman sohbetlerde konuşurken arkadaş çevrelerinde şu yorumlamaları yapıyorlar. Ya ben onu bırak, bıraksam da o beni öldürür bırakmaz. Ya da onu öldür beni bırakmaz. Ben ondan boşanamam. Ya da çocuklar var. Nereye giderim? Maddi anlamda ne yaparım gibi. Nerede kaldı resmi nikahın kadına tanıdığı haklar? Aslında bunların hepsi birer bahane. İnsanlar bir şeyleri yapmak isterlerse muhakkak ki bunun için mücadele ederler. Hani sonuca varamasa da en azından mücadele ederler. Tabii ki de bazı kadınlar bunu kafaya takmayabilir. Yani sonuçta erkektir der ya da çok sevgisi yoktur. Hani aman gitsin dönüp dolaşıp nasıl olsa eve geliyor. Hani bu tarz artık düşünce yapısını da kadınlar hani marifetmiş olarak değerlendiriyor. Evet yani hani aman gitsin gelsin nikahı bende, eve ekmek getirsin de gibi. Aslında anlatılmak istenilen, söylenmek istenilen başka, iç dünyasında yaşadığı durum başka. Burada işin özü sözü şu, Rahat vermem, huzur vermem, ben onu sevmiyorum ama çocuklarım için idare etmek zorundayım ya da maddi sıkıntılarımdan dolayı idare etmek zorundayım gibi kılıflarla şu eşittiri, yaptığı eşittiri kimseye söyleyemiyor. Ya ben hırs yaptım, o kadına vermeyeceğim. O gururu o yaşamayacak diyemiyor kadın. Ve çıkış yolları arayamıyor. Maalesef ki acı. Evet, acı. Sonrasında bu e, boşanamama evrelerini, aslında kendi isteğiyle yapmıyor bunu. Boşanamama evrelerini geçirdikten sonra da dehşet derecede bir sevgiyle bağlanıyor eşine. Daha çok sahipleniyor. Daha çok onun hizmeti için mücadele ediyor ve takip doğrultusunda tabii ki de bunları yapıyor. Hani bu noktada kim bana evliliğin gerçekten çok şık bir durum olduğunu anlatabilir, idrak ettirebilir? Tabii ki de herkesin görüşüne yine söylediğim gibi saygı duyuyoruz. Herkes her konuyla ilgili her şekilde konuşabilir, fikrini beyan edebilir. Ama insanların ne hissettiklerini, neyin için yaptıklarını açık, aleni söylemeleri daha şık olur. Bir gün bir hanımefendi, altmış küsürlü yaşlarda bir bayan, güzellik salonunda karşılaşıyoruz. Bir olay anlatıyor. Tabii hep söylüyorum, yaşam koçu ve terapist olduğumu bilenler ister istemez böyle bir anılarını anlatma ihtiyacı hissediyorlar. Bir hanımla bir yerde bir konudan dolayı tartıştıklarını, daha doğrusu kadının tartışmak için kendisine merkezde, merkezi bir yerde laf söylediğini, kendisinin ona cevap vermediğini, yakışık almazdı, kaç yaşında kadınız, insanların içerisinde o bana laf söyledi ama ben ona hiçbir şey söylemedim. Sonuçta yakışık almaz gibi bir yorum yaptı. Güzellik salonu işletmecisi arkadaş da şu yorum yaptı. Ya ben olsam duramam dedi. Ben cevabını veririm dedi. Sonra o cevap vermediğini iddia eden kadın, eşime söyledim. Eşim de bana neden cevap vermedin dedi dedi. Ben de e, kendisine sen veya kızım yanımda olsaydınız ben ona iki tane tokat sallardım dedim dedi. Şimdi kadın bize diyor ki ayıp olmasın millete, rezil olmayalım diye kadına cevap vermedim, kavgaya meyil vermemek için diyor. Bir taraftan da şu yorumu yapıyor. Yanımda eşim ya da kızım olsaydı ona iki tane tokat sallardım diyor.
İşte insanların gerçek duygu ve düşüncelerinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hiçbir konuyla ilgili dışarıdan göründüğü gibi, anlatıldığı gibi değil. Hayatın gerçekleri var. Yüzleşirsiniz, yüzleşmezsiniz. O tamamen sizin kendi hafızanızın toplamak istediği veya atmak istediğiyle alakalı bir durum ve beyninizin. Onun için ben hayatın gerçeklerini her zaman için anlatıyorum. Anlatmaya da nefesim yettiği müddetçe devam edeceğim. Evet, konu başlıkları eğer diliyorsanız biliyorsunuz telefon numaram var. Her şekilde ulaşabilirsiniz. Değinmemi istediğiniz konular olursa ben sizler için buradayım. Şimdiden herkese bana katlanmak zorunda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tabii ki de katlanıverin azıcık da siz de bana. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.